Örümcek olarak Minecraft'ı bitir. Survival. Evet. Selam, ben örümcek. <laughs> Çok saçma ya. Miniciyim abi. Şimdi ben ne yapabiliyordum? Canım bayağı azmış be. Tırmanabiliyorum. Mükemmel. Herhalde fall damage yemiyorumdur diye ümit ediyorum. Yiyor muyum acaba? Yiyor muyum acaba? Bir deneyelim bakalım. Hop. Güm. Hayda. Fall damage yiyoruz. Fall damage yiyoruz, o kötü. Biraz odun toplayalım. Şimdi ben sadece et yiyebiliyorum. O yüzden köy bulursak bir halta yaramaz. Anca demir için falan işime yarar ve bunun altı niye yok? Oo, uçan ağaç. Şuralardan bir çıkalım bakalım, bir tırmanalım, ne var ne yok bir görelim ya. <laughs> Çok zor. <laughs> Bacaklara bak, bıcır bıcır. <laughs> Hemen şuradan kendimize bir tane balta çakalım. Tamamdır, nice. Gel bakalım, örümcek parkur yapacak. Oh, inekler, koyunlar. Mükemmel, gel bakayım. Aa, oh, bu güzelmiş. Tamamdır. Evet, burada ravin var. Aslında inebilirim aşağıya. Şöyle hop, örümcek. Hadi. <laughs> Çok güzel ya. Şöyle yavaş yavaş. Hemen bir kazma çakalım kendimize. Şimdi hemen bir tane balta, bir tane de kazma. Evet, artık demirleri toplayabilirim. Isıtalım. Creeper selam. Ben biraz kömür falan toplayayım. Tamamdır, biraz da yemek ısıtalım ya. Demir kazma, bir tanecik kova. Atabilirim seni. Aa, orada demir var. Hop, geliyorum. Aa, aşağıda enderman var. Bakınca saldırıyor mu? Süper. Uh, tamam, yemeklerim ısınmış. Kaç demir? dokuz tane daha burada, mükemmel. Şöyle bir kendime chest plate. Bir tanecik kürek. Evet, kürek de lazım. Çakıl. Aa, demir. Alırım. Cakıl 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 cakıl. Hop, atla buraya. Örümcek adamım mübarek. Burada yokmuş. <laughs> Dön geri. Arkadaş, bu ne kadar verimli bir ravinmiş ya. Her yer demir kaynıyor. Topla hepsini. Beleş ne de olsa. Orada cadı mı var? Selam, sen cadı mısın acaba? Evet, cadı. Oğlum bu ne ya? Biraz da demir alabilir miyim acaba size saldırmadan şöyle yandan yandan. Bakmasanız. Bak kendimi kötü hissediyorum. Beni dışlamayın. Hepiniz uzun boylu iki bacaklısınız. Benim sekiz bacağım var. Bir de bir blok boyutum var. Dışlamayın beni. Hepsi gidiyor arkadaş. Yazdım oğlum. Bir kenara yazdım bunları. Mineshaft'e gelin, görüşeceğiz. Abilerimi çağıracağım. Ya da kardeşlerimi. Büyük ihtimal kardeşim olur onlar değil mi ya? Küçük benden hepsi. Evet, kardeşimlerim. Kardeşlerimi çağıracağım. Zehirleyecek sizi. Lan çakılsız ravin mi olur ya? <laughs> Çok saçma bir görüntü bu yalnız. Demirlerimizi ve yemeğimizi alalım ve zırhımı giymemişim ben. Mükemmel. Bir tane kalkan, bir tane pantul. Pantul? Ha, tamam. Bir tane kask. Başka bir şey kalmadı. Bir de bir balta yaparım işte. Ama çakıl yok, çakıl. Nereye koydunuz oğlum çakılı? Nereye sakladınız? Lazım o bana. Buralarda var mı? Hareket etmek ne kadar zor biliyor musunuz şu anda? Her yerim bir yerlere çarpıyor. Çekil. Selam patlayıcı. Heh, buldum hele şükür. <laughs> Ne kadar zormuş bu çakılı bulmak ya. Güzel. İki tane çıkmış. <laughs> Ben çıkmadı sandım. Hop, tamamdır. Bir tek yemek sıkıntım var. Sadece et yiyebiliyorum. Onu da hallettik ve köşeye döndük. Tamam, bu kadar demire ihtiyacım yok artık benim ya. Atabilirim şunları. Bir tane de balta çakalım. Mükemmel. Etlerimizi alalım. Buradan kaçalım artık. İşim yok sizinle. Bana bir lav gölü. Ondan sonrası önemli değil. Direkt cehennemin dibine yolculuk. Evet, şu anda sakin bir şekilde Abi çok acayip değil mi ya? Yani Enderman olmak falan bana böyle klasik geldi de bu örümcek baya bir değişik hissettiriyor bana. Evinin tepesine çıkıp böyle kafana atlayacağım falan. Oha! Buz biyomu mu orası? Üzdü. Sismiş. Acaba Enderman'lerle savaşabilir miyim? Savaşırım bence. Gelin bir deneyek bir şeyler ya sizinle. Ha? Şöyle bir koyayım. Çok güzel. Yalnız bayağı iyi. Hayır vurma. Aa, bıraktı saldırmayı. Sağ olasın. Ender Pearl. Hehehe. Beleş. Oo, bana saldırmaya başladılar artık. Tamam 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 tamam. Ya sırf Enderman'e vurduk diye de saldırılmaz ki arkadaş ya. Vurdum. Aa! Oo! <laughs> O neydi? Öyle gelinir mi? Aklım gitti ya. Bir de boyum bir blok ya. Bir baktım bir şey üstüme doğru koşuyor. Of of. Tamam ya, aklım gitti ya. Selam kanka, nasılsın? Nasıl işler? Buldum mu hiçbir şey? Versene. Ver oğlum ver. La oğlum ver işte, nereye gidiyorsun? Karaktersiz ya. E belki benim götüm ip yapmıyor. Vere vere orada üç dört tane bir şey. Aha tamamdır. Oh be. Ya ne bulunmaz şeysin sen. Bu kadar niye zorsun sen? Herhalde bu kadar en çok zorlandığım bu olabilir ya. Alamıyorum ki. Boyum küçük. Pardon, boyum geniş. Evet, şu an çalışıyor olman lazım. Doğru mudur? Doğrudur. Mükemmel. Evet, bu sefer elimi yüzüme bulaştırdım. Bir beceremiyorum ben şunu ya. Oh neyse. Açtık mı açtık. <laughs> Gitmeden önlemlerimizi alalım yemek konusunda. Ne haber patlayıcı? Ha? Koçum benim be, sen var ya. İdolümsün idolüm. Nasıl başarıyorsun abi o şekilde patlamayı ya? Çakmak çaksan patlar mısın ha? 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 Oo! Abi gitti adam. Adam öldü. Abi de, ben nasıl görebiliyorum onu? O nasıl oluyor? Ben az önce birini mi gördüm aşağıda? Aa evet. Örümcek hislerim var. G'ye basarsam ben kimleri görebiliyorum ki sadece? Ben Enderman'i niye görüyorum? Ben hala onu çözemedim ama olsun. Görüyoruz mu? Görüyoruz. Tamamdır. Hadi gidelim. Güm. Geliyorum. Oh evet. Neredeyiz? <laughs> En sevmediğim biyomdayım. Evet. Baya bir işkence olacak. Oo güzel, tamam. Ender Pearl işini hallettik. Biraz rahatım ya. Ha, ne dersiniz? Enderman Bey. Geliyorum. Hasar yemeye giydim. Oo. Oo, az daha gidiyordum aşağı. İşte bu. Oh be. Tamamdır. Hem Nether Fortress hem Ender Pearl. Daha ne istersiniz ya? Yürü. <laughs> Mükemmel oldu. Hop. Aman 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 aman. Elmas bulduk. Oha ama. Aa, ben dört bloğum. Bir dakika, ben buradan geçemem ki. Bir kenardan geçersem hallederim. Şöyle götüm götüm yanaşsam. Şöyle. Beni bir salsanız şöyle geçsem. Teşekkür ederim. Oo, abiler gelmiş. Selam. Bir tane bulsak spawner köşeye döneceğiz ha. Endermenler kolay zaten. Portalımız da yakında. Bugün rahatız. Hep acı mı çekeceğiz arkadaş ya? Evet, buradan nasıl çıkacağım? Ama bunlar bana göre yapmamış ki burayı. Heh, tamamdır. Bulduk. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Bak benim ama boyum kısa. Benim boyum kısa. Gel bakayım. Şuraları şöyle bir kapatalım ya. Ha? Çakıl kullanak. Hop tamamdır. Anam bana bir şey attı az önce. Sen bana mı attın?
Ama piglinler gördü beni. Ama böyle olmaz. Böyle olmaz bak. Akılda kayır. Vururum. Tamamdır. Hiç profesyonel değil yalnız. Yaptığınız. Yanıyorum yanıyorum. Allah yanıyorum. Bildiğin kendime çıkmaz yol yapmışım. Şuna bak. Şuralarda sıkışıyorum. Hadi bakalım. Öldün de. Mükemmel. Enderman işi daha kolay. Kazara Enderman'e baktım. Saymam ben bunu. Saymam. Öl lütfen. <laughs> Bedava. Gel buraya. Tamamdır. sekiz tane var. Ben kaçar. Görüşürüz. Hop tırman. Tıpış tıpış. <laughs> Anam anam. Endermanler. Fazla gözünüz varsa alabilir miyim acaba? İki tane var zaten sizde. Evet ben geldim. Bücürünüz geldi. Seni şuraya aslında sabitlediğim zaman daha rahat yaparım. Aynen. Sabitlediğim zaman köşeye dönüyorum. Şu anda bir tane balta craft ediyorum. Tamamdır. Bir stack Ender Pearl'üm, sekiz tane Blaze Rod'um ve Powder'a çevirdim. Tamamdır. Şu anda en mantıklı olan şey geri dönmek bu arada. Ben geri döneyim. <laughs> Aşağı düşecek gibiyim, şuna bak ya. Blok kalmadı. Hop hadi gidelim. Uh, yemeğim de tam yetecek galiba. Hani ölüyorum. Tamam. <laughs> Yemeklerimi alayım. Bir tanesi dışında hepsini çevir. Nereye gidiyoruz? E nereye gidiyoruz? İki tane attım. Tamamdır. Patladı ya. İşte salak kafam, iki tane attım. Bu kadar yeter herhalde ya bana. on iki tane. Yeter yeter. Fazlasına gerek yok. Hadi bakalım ben geliyorum. Koskoca Ender Dragon bir tanecik böceğe ölecek. <laughs> Saçmalığa bak ya. Aha tamamdır. Ama ya var, aa, iyi varmış. Bir tane daha varmış. Uh, bu sefer çok patladı ya. Bak bu sefer oka falan gerek yok. Gideceğim. Tık tık vuracağım abi. Bu kadar. Heh, hele şükür. Evet ben geldim. Selam. Kapıları bana göre yapaydınız keşke. Sandık ne var? Demir güzel. Aa burada da var. Oo altın elma. Çok iyi be ama bunu yiyemiyorum. Altın elma güzel. Ya altın bot yaparım <laughs> diye bot, şey, demirden bot yapmadım. Hiç gerek kalmadı ya. Aa bak burası benim mekan işte. Burada ne varmış? <laughs> At zırhını ben ne yapacağım ya? Heh tamamdır. Kırıl bakalım. Kaç tane? Bende niye hiç şans yok? Hep böyle full bitmiş oluyor arkadaş. Taşımızı alalım. Bunu alalım. <laughs> Yumurtayla patlasam mı acaba? <laughs> İçimden bir ses patlat diyor. Bir tanesi yumurtayla patlatacağım. Kazmaya ihtiyacım yok diye ümit ediyorum ama şunu alabilirim. Hadi bakalım. Oo üstü açık. Çok güzel. Cidden çok güzel. Ender Dragon ben geldim. Heh, sen döndür orada anca. Ben böyle çıkıyorum. <laughs> Çok rahat bir şey bu ya. Şimdi patlatmazsam içimde kalır. Evet patlamıyormuş. Oo onu atmayaydın iyiydi. Abi çok kötü bunun blok koyması ya. Hadi. Tamamdır. Ne yapıyorsun be ya? Ben böyle dolaşıyorum burada. Hadi bakalım. Güm. Aa hasar mı yedin sen? Kıyamam sana. Dragoncık. Evet şu anda bridge yapıyoruz. Benden Bed Wars isteyenler. Tabi böyle bridge yapılmaz da. <laughs> O kadar yavaş bridge sizi tatmin etmez. Size böyle hızlı lazım. O yüzden kusura bakmayın. Hop tamamdır. Eee ne yapacaksın? Hepsini patlattım. İniyor musun aşağı? Ben de geliyorum bekle.
Aa, beleş Ender Pearl. Sağ olasın. Siz onlara mı dalıyorsunuz? <laughs> Dalın durun. Aa, altın elma. Aa, ben et yerim sadece, sebze değil. Elma şey geliyor. Elma ne? Alev topu geliyor. Yeter mi ya bu kadar yemek? Yeter herhalde. Şimdi kesin elmas kılıç yapmadım diye bir ton laf eden olur ha. Bu daha fazla vuruyor. Geçen sefer Netherite'ı kullanmadın diye fırça atmışlar. Abi olayımız hızlı bitirmek. Niye Netherite'le uğraşayım ben ya? Zaten elmas yeter, yeteri kadar güçlü. Her şeye takılmayın, takılmayın.
Burada bu arada vurduğumu koy.
Oh, bir Ender Pearl. <laughs> Baya iyi kastırıyor bu ya, sağ olsun. Sen var ya adamsın. Ha işte böyle ya. Gel aşağı yavaş yavaş. Hızlı bitsin bu iş. Ya ama hep böyle yapıyorsun ha. Şu kadarcık canın kalıyor, kaçıyorsun. Ayıp ama yaptığın. Zırh giymesen de olurmuş ha. Cık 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 cık. O gelene kadar build yapayım bari. Şak şak. Şak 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 şak, anam bana vuruyor. Gel bak sana build yaptım. Gelmeyeceğim mi? Peki sen bilirsin. Ben daha yaparım buraya. Hoşuma gideyim. Heh, gel işte böyle ya. Ben bunu öldüremem ki. Hadi. Hadi işte bu. Ya her yer şey olmuş. Bir de ben niye bunu kapattım? Bunu kırıyor olması lazım. Bunu kırmadı. İlginç. Gel lan, içimde kaldı, atacağım sana. Yay. Bir dahakine ne şekilde bitirelim? Dur, olmadı. Hop. Bir dahakine ne şekilde bitirelim? Görüşürüz.